Tekstil sektörünün öncü firmaları üretimlerine devam ediyor. İşte bunlardan biri. Yuvarlak örme makineleri ile faaliyet gösteren firmalardan Aydın Kumaş ve Örme Sanayi, dar pus makineleri ile üretim yapmaktadır. Aydın Kumaş ve Örme Sanayi'nin kurucusu Tevfik Aydın, ustalıktan patronluğa ulaşmış biridir.
İsmim Tevfik Aydın. Aynı zamanda Aydın Kumaş Örme'nin sahibiyim. Ee, Aydın Kumaş Örme iki bin üç yılında e, kuruldu. Yalnız kurulmadan önce bunun e, bir e, alt bahçesi var. Bu da iki bin üç yılına gelmeden e, bin dokuz yüz doksan altı yılından iki bin üç yılına kadar imalat müdürlüğü yaptım. Yurt dışına e, darpus çamaşır ihracatı, e, dikim, konfeksiyon, boyahane bunlarla ilgilendim. Daha sonra kendi firmamı Aydın Kumaş Örme'yi iki bin üç yılında iki telli organize Saraçlar e, sanayi sitesinde kurdum. iki bin üç yılından e, iki bin yedi yılına kadar bir e, bu, e, zaman oldu. Bu zamanda pek faal e, olmadık. Daha sonra e, makinalarımızı yeniledik e, ve şu anda Aydın Kumaş Örme aylık doksan ton dar pus ribana kumaş elde edebilecek bir kapasiteye gelmiş ve bunu e, müşterilerine sunmaktadır. Ma-, makinalarımız e, çamaşıra hitaben e, on üç pustan yirmi pusa kadar e, iki adet on sekiz fayın serisi, bir adet de yirmi se-, yirmi fayın, e, serisi mevcuttur. Yani, e, yirmi fayın ribana, on sekiz fayın ribana.
Likralı ve likrasız olarak hem dar pus ribana hem de dar pus interlok kumaşlar üreten bir firmaya sahip olmakla birlikte kalitesinden taviz vermemektedir. Günlük üç ton, aylık doksan ton üretim kapasitesine sahip olan firma aynı zamanda ürettiği kumaşları müşterileri tarafından yurt dışına ihraç edilmektedir.
Bir, e, pus iki nokta elli dört inçle çarpılır.
Evet.
E, mesela pus, e, on dört pus çarpı iki nokta elli dört otuz dört santim demektir.
Evet.
Biz de on dört pustan otuz dört santim opanette opanet iplik kullanılıyorsa, e, otuz altı, bazen çok açık ayarlarda otuz sekiz santim el en elde edilmektedir.
Evet. Buradaki kumaşlar nedir mesela? Şu, şu.
Şimdi buradaki kumaşlarımız on dokuz pus.
Evet.
on dokuz pus demek kırk sekiz santim en, kırk sekiz santim en, e, bedenlerimizden, e, X bedene, e, X bedene tabi oluyor.
Evet. Evet.
Yani X L'ye
Large. Evet. Evet.
denk demek. Bunlar ribana kumaşıdır.
Ribana bu kumaş. Şu yakından bakalım.
Biz Süprem'le Ribana'daki konfor farkını şimdi sizlere açıkça söyleyelim. Süprem olsaydı kumaşımız bu şekilde esnemezdi. Bu ribana olduğu için son derece esner ve tekrar eski yerine gelir. Yani elastan gibidir ama elastan yok bu kumaşta. yüzde yüz pamuktur. Süpremi giydiğiniz zaman çıkarırken e, sizi gerer ve çıkarmada zorluk yaşarsınız. Ama ribana kumaşını e, üzerinize giydiğiniz zaman onu çıkarırken çok rahat bir şekilde e, sizi germeden rahat bir şekilde çıkarabilirsiniz.